AcundaUs kanalının Kitap, Edebiyat Galibi programı Galip Çağ'la Ustaların Çağı'nın yepyeni bölümü 46. bölümüyle 50'ye doğru yürüyüşümüzün ilk ayağıyla ve bir önceki bölümde de hocamızın söylediği tarzda böyle genel tarzımıza çıkan bir kitapla karşınızdayız.
Eyvallah.
Tabii programımıza başlamadan önce ne yapıyoruz? <laughs> Galip hocamıza, banimize, isim babamıza merhaba diyoruz. Merhaba hocam.
Böyle dayak yemiş gibi oldu bir sağda biz.
<laughs> Estağfurullah hocam ya.
<laughs> Merhabalar, merhabalar tekrardan.
Nasılsınız hocam?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ne var ne yok?
Çok şükür hocam, işte memleket kadar iyiyiz.
Aynen öyleyiz. Aynen öyleyiz.
Rahmetli Mustafa Kafalı hocamızın söylediği gibi kendisine de buradan rahmet olsun.
Aynen öyleyiz. Allah Allah bugünü aratmasın diyelim.
Amin amin hocam. Hocam baba bölümümüzde 45'te tabii onun sonunda daha doğrusu az önce söylediğim gibi farklı bir kitapla devam edeceğiz demiştiniz.
Evet, tarz değiştiriyoruz.
Hani ben çok da girişi böyle uzatmayayım o yüzden. Ursula Le Guin'in 2018'de kaybettiğimiz çok önemli bir yazar. Kendisi zaten Mülksüzler adlı kitabıyla devam edeceğiz demiştiniz.
Doğru.
Bu kitabı dediğiniz gibi hani farklı kılan kurgusunda şeyinde böyle içeriğinde bulunan karakterlerinde ne gibi noktalar var hocam? Ursula Le Guin eserinde nasıl bir dünya yaratmış? Buyurun hocam, söz sizin.
Evet, yani şimdi tür dışına çıkıyoruz belki ama ya bizde şöyle bir sıkıntı var. Elimizdeki kitap 2020 baskısı. Ağustos'ta basılmış. Geçtiğimiz seneki baskı, bu kaçıncı baskı bilmiyorum ama kitabın yayınlanmasının ya da daha Türkiye'ye gelişinin ya 74'te galiba ilk defa yayınlanıyor Mülksüzler. Bizde 30 yıl önce. Yani 1990'da ilk defa Türkçe'ye aktarılmış. Türkçe'ye aktarılışın 30. yılı baskısı bu. Birazcık da ona denk getirdik. Biz bugün Mülksüzleri konuşacağız ama Le Guin bilim kurgu kavramının çok dışında da bir yazar. Şöyle bir sorunumuz var. Bizde özellikle 2000'li yıllardan sonra, yani dünyada çok daha erken belki ama 2000'li yıllardan sonra böyle psikanalizmin sanki görece etki kaybedip bunun yerine birazcık daha varoluşçuluğun ön plana çıkmasıyla metinlerde sanki böyle iyi metinler hep insana dair metinler gibi olmuş. Dolayısıyla böyle bilim kurgu gibi kavramlar birazcık da böyle fantazi gibi algılanmış ki çok büyük de bir hata olmuş.
Bilim kurgu, ütopya, distopya bunlar aynı şey değil kesinlikle ama hani böyle bir sepet içerisinde kullanırsak kullanalım gibi kavramlar kendi içerisinde açıkçası çok sığ metinler yarattığı gibi, yani böyle bilim kurguyu tamamen teknik öngörüler üzerinden kurulmuş bir gelecek tasavvuru gibi algılayan, işte uzaya, makineye bağlayan bir yapının dışında mülksüzlerin içinde olduğu, bazen mülksüzleri de bunun dışında tutuyorlar ama işte Orwell'ların, H.G. Wells'lerin dünyada, Asimov'un, Zamyatin'in, bunun hemen çok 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 öncesinde belki işte kadın olarak özellikle söylüyorum, Mary Shelley'nin Frankenstein ile başlayan belki, tabii burada Jules Verne'i de eklersek bunu, ama muazzam bir damar var. Ve buradan çıkan metinler aslında bugün dünyada hem varoluşsal açıdan hem antropolojik açıdan hem distopik açıdan hem de ütopik açıdan. Hatta bu kitabın girişinde de bir de böyle ikircikli kavramı da eklenmiş. İkircikli distopya dediğimiz bir kavram eklenmiş. Ben bunu zannediyordum ki böyle kitabı değerlendirenlerin ürettiği bir kavram zannediyordum ama ikircikli ütopya, özür dilerim. Birazcık onun kendi kitabına verdiği bir isim. Böyle bir alan var. Fakat ben ilk defa belki önceki metinlerde hep söylüyordum böyle kişi biyografileri bu alanın, yani bizim bu yaptığımız işin bir karşılığı değil belki ama mülksüzlerin neden önemli olduğunu anlamak için biraz Ursula'nın hayatını, Ursula K. Le Guin'in hayatını iyi bilmek lazım. Nasıl bir çağın ürünü olduğunu iyi bilmek lazım. Bu metinler nerede yazıldı bunu iyi anlamak lazım. Ben hani çok taraf değilim buna, belki çok kabul edemiyorum ama yani işte ütopya, distopya, sonra bu özellikle dünyada biraz daha 50'den sonraki dönemlerde işte bu cinsiyetçi toplum tartışmaları, feminizmin yükselmesiyle birlikte filan bu ütopyaların yazarlarına göre de tanımlamaları da var. İşte feminist ütopya gibi böyle kavramlar da getirildi. Böyle olunca Le Guin birazcık daha böyle özel bir alana sahip oldu gibi geliyor bana ki yani bunun çok öncülleri var tabii. Hani dediğim gibi Frankenstein'ı ve Shelley'i bir kenara koyarsak Margaret Atwood gibi, onu da bir gün inşallah çekeceğiz yani aklımızda. İşte Margaret Atwood gibi ya da Le Guin gibi ki çok birbirine eş de böyle yan yana da çok görürüz bunları ki bir önceki videonun sonunda da söylemiştim. Le Guin'in ölmesi ki aslında yaş epey olmasına rağmen ölümü beklenen bir ölüm olmadı. Yani vefatından bir süre sonra oğlunun bir açıklama yapması gerekti neden öldüğüne dair. Hatta ihtimal verdi. Yani bir kalp krizi geçirmiş olabilir. Çünkü birkaç aydır sağlığı bozuk demişti. İyi bir anne çünkü Le Guin. Yani böyle olunca hani onun cenazesinde mesela Atwood'un çok önemli bir konuşması var mesela örnek verirsek. Mesela bunun başka bir örneği şeydi, geçmişte de var. Freud öldüğünde de Zweig yapmıştı onun konuşmasını, yine birkaç defa söylemiştik böyle. Yani cenazeler bile çok ütopik oluyor. Le Guin dünyada çok önemli bir dönüşüm evresinin nesli. 1929'un Ekim ayı. O kanlı perşembe denilen Amerika borsasının çökmesi. Bunun öncesi hatta ilginç bir şey olarak, eşleştirme olarak bunu söylüyorum. Biliyorsunuz bu borsa çöküşü Amerika'da büyük gayrimenkul atılımıyla başlamıştı. İnsanlar gayrimenkule kötü bir öngörüyle büyük yatırımlar yapıp sonra borsanın çökmesiyle bu gayrimenkullerini kaybedecekler. Ve Amerika'da büyük bir mülksüzler ordusu yaratılacaktı. Ben genelde hani böyle bu mülksüzler tabirle bunu çok eşleştiriyorum. Muhtemelen de Ursula'nın da zihninde bunun bir eşleştirmesi olduğunu söylemek mümkün. Borsanın çöktüğü, dünyada büyük bunalımın başladığı ve neredeyse ekonominin sıfırlandığı bir evrenin insanı Ursula. Yaşadığı dönemde kadının hakikaten adı yok. Duygu Asena'nın söylediği gibi yani feminist mücadelenin başladığı dönemler bu dönemler. Okuduğu okul Radcliffe College. Mesela o dönem birçok Amerikan okulu kız öğrenci almıyor kendi okullarına, öyle söyleyelim. Radcliffe College bu manada sadece kızların, kadınların okuduğu, bu manada biraz cinsiyet ayrımcılığına bağlı olarak okuduğu özel bir okul ve burada eğitim alıyor. Antropolog ve yazar bir ebeveynin çocuğu. Böyle olunca birazcık daha kaleme böyle yakında bir tarafı da var. Böyle söyleyeyim. İşte kendi söylemi, bundan biraz bahsetmiştim. Kadın çok yeni bir icat demişti Ursula. Ben kadının icadından önce doğdum. Beni çok etkileyen cümlelerden biri Simone de Beauvoir'ın kadın doğulmaz, kadın olunur sözüyle çok eşleştiriyorum. O yüzden işin bir de bu tarafına da bakmak lazım. Yani Mülksüzler metnini sadece bir distopya ya da ütopya gibi okumamak lazım. Bununla birlikte aynı zamanda da bir feminist mücadele evresinin ürünü olarak da görmek lazım. O yüzden çok nadir yaparım ben bunu ama kadın okurlar için Ursula'nın ve Mülksüzlerin çok daha bence manevi bir değeri var. Böyle de bakılması gerekiyor. Ben çok geç okudum Mülksüzleri, açık konuşmak gerekirse. Gerçi yani Türkiye'de 90'da Türkçe'ye çevrildiğini düşünürseniz 30 yıldır Türkiye'de ise bunun 15. yılında filan okumuşumdur yani. Çok da geç değil gibi duruyor ama yine de hani daha erken okumayı isterdim açıkçası yani. Çünkü dünyada önemli şeyler değiştirmiş bir metin. Ursula'yı tek başına görmemek lazım. Biz dün Anıl Bey'le şunu konuştuk. Aslında seri eserler videoları çekelim istemiştik. Yani birkaç video Proust çekelim demiştik. İşte atıyorum işte 6 cilt 7 cilt kitaplara her birisi için bir tane çekelim demiştik. İşte Swann'ların tarafı filan falan gibi. İşte Proust serisi çekelim. İşte Yerdenizi çekelim demiştik Le Guin'in mesela gibi. Böyle bir düşüncemiz vardı ama hani böyle Mülksüzler de gelince bence bu 45-46. bölümdeyiz şu anda. 46. bölümde artık bilim kurgu da daha ihmal edilsin istemedik yani. Birazcık bunu seçtik. Halbuki hani benim bir tercihim olacak olsa iyice böyle vurduracaksanız yani marjinal bir noktada Karanlığın Sol Eli derim. Yani çok daha böyle ya ne yapmış bu kadın diyeceğiniz, özellikle bu cinsiyet meselesi üzerine bence yazılmış en güçlü cepheden eleştiri metinlerinden bir tanesi ki dünyada da aslında Le Guin'in başyapıtı Karanlığın Sol Eli gibidir. Ama bizde niyeyse Mülksüzler daha bir Öne çıkmış. 1950'de bu manada Le Guin yazmaya başlıyor. Bu birazcık daha ustalık dönemi eseri gibi düşünülebilir. Yani işte yazmaya başladıktan sonra 74'te yayınlanmış güçlü bir metin Mülksüzler. İki tane dünya inşa etmiş bir ütopya olarak. Bunlardan birisi Anares dediğimiz yer. Eşleştirme yapalım hatırda kalsın diye. Anarşizmin hüküm sürdüğü bir dünya. Oddocular. Öyle söyleyelim. Asıl ünlü olan kısmı bu. Bir de Urras diye bir başka dünya var. Burası da daha kapitalist bir düzenin var olduğu bir yapıdan bahsediyoruz. Ve Anares'te yaşayan, yani anarşist bir dünyada yaşayan Şivek'in ya da Şevek'in efendim diğer tarafa geçmesi, kapitalist dünyaya, Urras'a geçmesiyle yaşananları anlatan bir metin. En önemli özelliği ilk defa bir kadının aldığı Hugo ve Nebula ödüllerini alması bu metinlere ayrıca bir misyon yüklüyor. Kadın mücadelesi açısından da çok değerli olduğunu düşünüyorum ben. Bu noktada da belki görmek lazım. Le Guin'in 1974'te bu kitabı yayınladığı evrede malumunuz Dünya Soğuk Savaş'ın en hararetli dönemleriydi. Ne yaşıyordu? Doğu bloğu ve Batı bloğu arasında muazzam bir tartışma evresi var. Şimdi burada bir de eş zamanlılığı da çok iyi görmek lazım. Le Guin'in kaleme aldığı metinleri 60'lı yılların sonlarına doğru yayınladığı dönemlerde çok önemli kalemlerde çok önemli metinler yayınlıyordu. İşte Asimov'lar, H.G. Wells'ler filan gibi böyle birçok adam, Huxley'ler filan gibi adamlar seri halde bu Fahrenheit'lar bilmem, Cesur Yeni Dünyalar bilmem neler böyle hep bu üst üste yayınlıyordu. Yani çok eril, çok güçlü bir ütopya inşa dünyası var. Bunun özel tarafı şu. Ütopya ile bilim kurguyu kendi içine ayıran şeyler ki bu kitap için de geçerli. Çok fazla siyasi atıfların olmasıdır bu metinlerde. Yani örneğin Orwell'ın 1984'te yaptığı şeye bilim kurgu demek ben çok zorlama gelir bilim kurgu demeyi çok zorlama bulurum. Çok güçlü bir Stalin eleştirisi var orada malumunuz. Herkes artık biliyor, aşikar. Fakat ondan öte yok genel bir siyasi rejim eleştirisi var oralarda. Evet, karamsar bir dünyada yaşıyorsunuz. İkinci Dünya Savaşı dünyayı perişan etmiş. Bloklar arasılık inanılmaz bir yıkım yaratmış. Her yerde bir ikilik var. Kuzey Kore, Güney Kore, Federal Almanya, Demokrat Almanya gibi, işte efendim Doğu bloğu, Batı bloğu, NATO gibi, Varşova bloğu gibi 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 böyle ikilikler var. Ve genel itibariyle de bu Doğu bloğu tarafları sürekli bir soğuk, sürekli kasvetli, sürekli böyle hala hatırlarsanız o dönemin propaganda metinleri, sinema endüstrisinin yarattığı çok ucuz belki ama propaganda metinleri hemen akla gelenler Rocky serisi, işte Rocky 4 gibi böyle işte Kızıl Ejderler, öyle aksiyon, basit aksiyon filmleri ama hep soğuk Ruslar, soğuk Varşova bloğu gibi böyle bir anlatılar vardı. Dolayısıyla bu bir umutsuzluk yarattı ve bu umutsuzluk siyasi eleştirinin adı altında karamsar ütopyalarda yarattı yani. Mülksüzler de böyle bir ütopyayı yaratıyor. Şimdi ütopya metinlerini okumak, yani bunu şimdi bu ütopya, distopya mıdır, ütopya mıdır, bilim kurgu mudur buna çok karar vermek zor ama Mülksüzler bir kere her şeyden önce çok önemli bir siyasi metin ve çok kaliteli yazılmış bir metin. Yani oradaki sembolleri çözebilirse ki biraz vakit gerekiyor, biraz sabretmek gerekiyor. Çünkü çok fazla karakter, uydurma isim, çok fazla kurmaca. Yani zor okunan metinler bunlar. Hani bilim kurgu deyip böyle fantazi, yani çok sevdiğim halde söylüyorum bunu. Bir Harry Potter dokusu beklememek lazım. Kaldı ki yani hani şunu da arada söyleyeyim mi bilmiyorum da yani Harry Potter doğrudan Le Guin'den araklanmış bir metindir yani. Yani Yerdeniz serisi ana karakter ve o ana karakterin işte bir büyücülük okulundaki büyüme süreçleri filan bilmem ne aslında işte bir hemcinsi tarafından yağmalanmış olarak da anlatılır yani. Rowling'in Le Guin'den bu kavramı alıp kullandığına dair böyle ibareler çok anlatılır. Yani bununla alakalı çok fazla eleştiri de yapılır. Şunu anlatmak için söylüyorum bunu. Mülksüzler istense böyle bir daha popcorn, daha geniş kitleli, daha popüler bir kapitalist ürüne dönüştürülebilecekken çok daha zor bir metin ortaya çıkmış. Ben Mülksüzleri mesela genelde çok nitelikli okuyucunun üzerinde kafa yorarak, çok sıkılarak okuyacağı bir metin olarak düşünüyorum. Ama buradaki birçok argüman doğru algılanabilirse de dünyanın mevcut düzenini doğru anlayabilmek için de güçlü bir metin olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu bloklar arasılık meselesi. Bugün hala da bu var. Yani Soğuk Savaş bitti falan gibi konuşuluyor ama gözle görülmeyen bir çekişmenin esprilere bile konu olacak düzeyde hala devam ettiğini pekala herkes biliyor. Bugün hala işte fiilen bitmemiş bir Kore Savaşı var. Yani barış anlaşması imzalandı ama ateşkes imzalandı ama barış anlaşması olmayan hala orada karikatürize edilmiş bir Kuzey Kore liderinin olduğunu hepimiz biliyoruz. Keza Amerika ile Rusya arasındaki çekişmeler göz önüne alındığında yine karikatürize edilmiş bir çekişmenin olduğunu pekala hepimiz biliyoruz yani. Dolayısıyla ben bu bloklar arasılık ve Soğuk Savaş etkisi Ütopya ve bugüne dair tesiri özellikle hani 1984'te de olduğu gibi aslında işte bu totaliter rejimlerin varlığı, bu totaliter rejimlerin karşısında görece daha sosyalist, tırnak içinde anarşist olduğu iddiasının ortaya koyduğu daha ütopik beklentiler. Elbette geleceğe öngörüleri açısından hep var olan şeyler. Bunlarla alakalı dediğim gibi daha propagandist metinler var. Mülksüzler bu manada özel bir alana sahip. Ben şahsi fikir olarak şunu söylemek isterim. 1984 çok önemli bir metin. Yani bugün dünya edebiyatının bence en sembol metinlerinden bir tanesi olmakla birlikte edebi güç açısından bir kıyas yapacak isek Mülksüzler bana daha edebi gelen bir metindir. Yani bu kıyasları çok yapmıyorum. Yani 1984 daha insanı içine alan bir mekan dokusu sunuyorken Mülksüzler ise daha güçlü bir edebi anlatı sunuyor. Bana böyle gelir her zaman. Mümkünse belki bunları üst üste okumak lazım. Yani Cesur Yeni Dünya'yı, işte Fahrenheit'ı, efendim keza Mülksüzleri işte falan filan. Yani böyle bir sürü böyle metin var malumunuz. Atwood'un metinleri de keza. Bunları okumayı ben çok önemli bir yere koyuyorum. Ama özellikle Le Guin kavramı ki ben bir fenomen olduğunu düşünüyorum.
Varlığıyla mücadele. Çünkü bir öğretmen de aynı zamanda 70'ten sonra Avustralya'da ya da başka birçok yerde özellikle bu kurmaca yazmaya dair çok önemli bilgiler de sundu. Yani yazma eğilimi olan, yazmayı öğreneceğim deyip daha öğretici metin okumak isteyenler için Le Guin'in yazma öngörülü, yazmalı bir ders haline getiren metinlerini de görün. Yani Le Guin yazar ama öğretmen bir yazar. Bunlara kadar dersler vermiş bize. O yüzden hani buna eğilenler varsa böyle kurmaca yazacağım, kurmaca lafına dair de bir eleştiri yazacağım yakında da ağzıma da dolandı bu aralar çok düşündüğüm için. Yani öykü, kurgu bir metin yazmak isteyenler için çok önemli, güçlü bir kalem var. Yani bilim kurgu dokusunun çok dışında çok güçlü bir ütopya ve distopya inşa etmiş Le Guin. İki dünyalı, anarşizm karşısında kapitalizm ya da kapitalizm karşısında anarşizmi göz önüne aldığınızda yani 50'lerde başlayan bir yazarlık serüveninin 60'lar sonunda ortaya koyduğu en güçlü metinlerden bir tanesi Mülksüzler ve muhtemelen de hep söylediğim bir şey var. Hiçbir zaman önemini kaybetmeyecek ve giderek de güçlenecek. Çünkü dünya bu totaliter rejimlerin varlığından kurtulamıyor yani. Giderek de totaliterleşen bölgesel yapılar var. Böyle olunca da bunu anlayabilmek adına da bu metinler çok ciddi ufuklar da sağlıyor. Bunu da söylemek lazım. O yüzden okuma maceranızın neresindesiniz bilmiyorum ama eğer kendinizi iyi ve güçlü hissediyorsanız ben Mülksüzlerin erken bir dönemde okunması ve bu işin içerisine bir şekilde girmesi. Yani bununla alakalı 4-5 metin var. Bunları burada paylaşacağız zaten. Yoksa hani durmadan bilim kurgu falan okuyun asla demiyorum. Çünkü hakikaten bunlar içerisinde belki zaman kaybı olarak düşünebileceğiniz metinler olabilir. Ama Mülksüzler çok özel bir yere sahip. Hem tekrar söylüyorum, feminist distopya, ütopya denilen alan için hem de hani onun ifadesiyle kadının henüz icat edilmediği bir çağda bir zihnin kendini böyle bir metin yazmaya nasıl hazırladığını anlayabilmek adına tırnak içerisinde bu cinsiyet ayrımının dünyaya hakim olduğu bir dönemde kadın mücadelesinin ortaya çıkardığı güçlü ürünleri anlamak adına Mülksüzleri ben çok önemsiyorum. Böyle ara ara da elime alıp baktığım bir metinden bahsediyoruz. Zihinsel kurguları 1984, Cesur Yeni Dünya gibi metinlerle bir araya getirildiğinde de bize çok ciddi gelecek öngörüleri, belki biraz kasvetli ve umutsuz bir iklim ve atmosfer sunuyor belki ama yine de söylediği çok önemli şeyler olduğunu da hatırlatmak lazım. Özellikle de insana dair söylediği şeyleri ben çok önemsemiştim. Okurken de buna dair böyle çok notlar alıp altını çizdiğim bir metin. Bunu okumak size ayrıcalık katacaktır. Bunu da söyleyeyim yani. Çok uzatmadım değil mi?
Ağzına sağlık hocam.
Eyvallah. Şimdi bir önceki video çok uzun olunca bunu biraz kısa keseyim dedim ama yine 20'ye dayandık gibi görüyorum yani.
<clears throat> Şu an 18-19.
Ha, güzel.
dakikadayız da.
O zaman tamamdır.
Evet, yani normale göre aslında bizim için kısa bir bölüm oldu diyebilirim.
Olsun. Biraz dinlendirmek de lazım.
Ama hani Çok biz okçulukta da kullanırız ya hocam, kompozit deriz ama birleştirme olarak anlamı var ama ben kompozitin sanki bir farklı anlamı da şey bir anlatım oldu yani.
Evet. Ya şimdi bu metinler çünkü onu yok şöyle Anıl Bey, şimdi bak bu metinler siyasi öngörüleri çok güçlü metinler. Yani bunlar aslında birazcık bürokratların, diplomatların, siyasetçilerin, ülke geleceğine ve dünya geleceğine kafa yoranların çok okuması gereken metinler. Bunlar böyle distopik, ütopik metinler gibi dursa da mesela Ursula Le Guin hayatta mesela Carl Jung çok etkili bir adam. Dolayısıyla yani psikanalizm gibi ya da sonrasında varoluşçulukla alakalı birçok metin, insanın varlığına dair sorgulamalar bu metinler için çok var. Şimdi bazı şeyleri okuma macerasına saygı duyduğum için söyleyemiyorum. Yani ben şunu yapmam, şu tip kitaplar okumam diyemediğim için söyleyemiyorum şimdi burada. Ama Mülksüzleri salt bir bilim kurgu metni gibi değil, kişisel gelişim, varoluşsal sorgulamalar, gelecek öngörüsü, dünyaya dair umutsuzluk hislerinin karşısında ne olabilir, gelecek tasavvuru açısından önemseyerek okumuştum ben ve bana çok şey söyledi ki çok benzerlikler var garip şekilde. Yani ama kitabın tekrar söyleyeyim. İlk yayınlandığı tarihi 1974 yılı olduğunu hatırlatıyorum. Yani bloklar arasılığın en güçlü olduğu evreden bahsediyoruz. Soğuk Savaş'ın en acayip olduğu bir dönemden bahsediyoruz. Bunu göz önüne alarak, dönemini bilerek, Ursula'nın hangi dönemin insanı olduğunu bilerek okurlarsa ne kadar önemli bir karaktere uzak kaldıklarını ya da iyi ki okumuş olduklarını anlayacaklarını düşünüyorum ben. Umarım bu düşünceyle okunur ve buna dair de biz yorumları da yine videonun altında da bekliyoruz. İşte okuyanlar okuduklarını okumayıp bu vesileyle okuyanlar da düşüncelerini paylaşırlarsa da mutlu oluruz.
Tabii ki hocam o zaten her zaman mutlu eden bir şey bizi yapan kitap dostlarımız var bizim.
Eyvallah.
Çok mutlu oluyoruz onları bu şekilde yazınca. Ya ağzına sağlık hocam, dediğim gibi hani diğer videolara göre biraz kısa gibi olabilir ama o içerik çok acayip, böyle kısa zamanda çok dolu anlattınız.
İnşallah. Evet.
Hiç nefes almadan anlattınız hatta.
Evet. Çünkü çok sevdiğim bir kitap.
Güzeldi.
Yakın zamanda da bununla alakalı uzun bir araştırma ve yazı da kaleme aldık.
Evet.
Dergide yayınlanacak şimdi gelen sayıda.
Hı.
O yüzden de çok önemsemiştim. Ben okurken de çok lezzet aldım. Bu zaten benim böyle bir şey çok hızlı konuşuyorsam ve anlatıyorsam anlayın ki çok keyif alarak okuduğum bir kitaptır yani.
Evet.
Umarım herkes de böyle hisseder.
Evet, öyle hissedeceklerdir. Ama şu da açık, bu bölümden sonra Harry Potter'cı Gryffindor'la Slytherin'cilerin ilk tek birleştikleri şey bize karşı olacak herhalde.
<laughs> Bak tekrar altını çiziyorum.
Fena <laughs> yaptık.
Harry Potter'ı çok seviyorum. Yılda en az 3 defa da bir Harry Potter maratonu yaparım ben evde.
Evet,
Otururum sabahtan akşama kadar, hatta bir sonraki güne kadar Harry Potter izlerim. Tüm seriyi sinemada izlemiş bir adamım. Hala çok sever izlerim.
onu ben de izledim ya.
Çok nitelikli bir iştir. Yani çok keyif alırım ama tekrar söylüyorum. Yani bu metnin fikir şeyi arada bir 20 sene falan var. İşte çok fazla benzerlik var. Yani öyle söyleyeyim. Tabii Le Guin'in birazcık daha dediğim gibi işin içine daha cinsiyet, daha insanın büyüme karakteri, büyüme olgusu, gelişim olgusu, hatta ırkçılıkla alakalı eleştiriler de var o kitapta.
Yani işte ana karakterin ten renginden filan falan böyle yapılan atıflar. O yüzden daha başka bir metin belki ama ana konu çok benzeşiyor. Bunu da herkes söylüyor. Yani bu benim tespitim değil. Yani vay hoca ne yakalamış demesin kimse. Bir sürü kişi bunu söyler. Ben de okudum. Ben de aynı şeyi söylüyorum ama iyi ki de Harry Potter yazılmış bu vesileyle yani.
Eyvallah hocam. Hocam bir de ikinci söylediğiniz nokta da hani seri dediniz ya, onun da hani müjdesini vereyim, öyle bir niyetimiz var, söylediğiniz gibi böyle hem Türk Edebiyatında hem de Dünya Edebiyatında bizim çok beğendiğimiz, sizin de özellikle beğendiğiniz, benim de aslında çok beğendiğim birkaç böyle seriler var. Dediğiniz gibi mesela Marcel Proust'u düşünüyoruz, şeyini, bu Swann serisi diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Evet. Evet. Hı hı.
Kayıp Zaman İzinde serisi.
Tabii tabii. Ya şey var işte yani lüzumsuz adamlar filan var. Musil'in filan mesela birkaç.
Evet, o mesela belki de bir Yüzüklerin Efendisi serisi olabilir.
Çok isteriz. O da bir başka takıntımız ve hayranlığımızdır bizim yani.
Evet, takımı hayranımız. Türk Edebiyatı'nda mesela bir İnce Mehmet serisi.
Muhakkak.
Yaşar Kemal yapmadık mesela. Yapmamamızın bu anlamda güzel bir, yani yapmamıştık. Çünkü hep mesela az önce şeyden bahsettiniz.
Hı hı.
Ben orada güldüm, fark ettim. Frankenstein dediniz.
Evet.
Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama ya 39'da mıydı?
Yapacaktık yapamadık. Nasip olmadı.
Yapamadık ya bulamadık diye yapamamıştık.
Evet, evet.
Mı ya da siz son anda vazgeçmiştiniz. Başka bir kitap şey yapmışsınız.
Olabilir. Olabilir.
Mesela biz de böyle. Siz daha önce de söyledik.
Ya çok kitap var.
Yani
Keşke her hafta bir video çeksek. Dediğim gibi yani biz şöyle bir kanal değiliz. Bunu yapanları ben bazen söyleyince çok eleştiriyorum ya da tahfif ediyorum gibi geliyor ama değil. Yani biz alışveriş videosu falan çekemiyoruz. Bu ay şunu okudum videoları çekemem. Yani inanın buna benim de vaktim yok. Anıl Bey'in de vakti yok. Olabildiğince bu videoları arttırmak gayesindeyiz. Öyle olunca da hani bizim odağımız okuduğumuz kitapları paylaşmak ya da okumaktan korkulan kitapları paylaşmak. Birazcık daha seçici davranıyoruz. Dostlar bazen çok sevdikleri yazarları paylaşıyorlar. Çok isteriz. Yani kimseyi ayırmıyoruz ama hem vakit bulamıyoruz hem de yani biz bir yerli bir takım kriterler var. Buna uydurmaya çalışıyoruz her şeyi.
<laughs>
Yani bir tek kriter üzerine de değiliz. O yüzden biraz affetsinler ama inşallah bu 15 tatil dönemi dersler mersler olmayınca belki biraz ayda 3 videoya doğru çıkarmaya da gayret edelim inşallah.
İnşallah hocam, yani ne diyeceğimi bilemiyorum şimdi, <laughs> söz vermeyeyim diyeyim.
Bakalım, bakalım.
Şey yapalım. Ağzına sağlık hocam tekrardan.
Evet.
Şeyi isterseniz kitabı gösterelim. Yani Metis'in daha önce çünkü yanlış hatırlamıyorsam.
Bu Metis'in 30. yıl baskısı.
Hı hı,
Mülksüzler güzel. Ben çok sevdiğim böyle bir baskı. Zaten Metis temiz kitap basıyor. Yani ben çok severim Metis baskılarını.
hı hı.
Bu bir sonraki şeyde konuşayım mı?
<laughs> Onu da konuşalım da şimdi böyle video olunca ve bir sonraki kitapta malum yazarımız olunca aklıma şu ünlü viral olan video geldi de
Evet. Sait Faik'in Abasıyanık kitabını konuşacağım.
estağfurullah ya, şimdi kızla dalga geçmedik, yanlış anlaşılma olmasın da.
Yok yani dalga değil de o belki kendince bir farkındalık yarattı deyip ablayı kurtaralım yani.
Evet, çok büyük bir farkında yarattı.
Şimdi ben Adapazarlıyım. Bunu bilen biliyor. Yani Rumeli değiliz ama doğma büyüme Adapazarlıyım. Artık hemşehrimiz, yani hemşehricilik sayılmaz. 47. bölüm <laughs> olacak yani.
Estağfurullah hocam, ben de yapmıştım hatırlarsanız, şey yapmıştım. İhsan Oktay Anar yapmıştım.
Evet.
Karşıyaka Lisesi güzellemeleri koymuştum.
Evet, evet. Aynen öyle. Yani şöyle çok anlatmaya gerek yok. Sait Faik Türk öykücülüğü, Türk kalemi, Türk yazarlığı açısından yapı taşı.
Benim de hemşerim olmasından <laughs> dolayı çok mutluyum. Benim bir ve ikinci öykü kitaplarım Sait Faik'in işte Adapazarı Sait Faik Sokak'ta evinde, köşkünde restore edilen evinde şeyleri yapılmıştı. Dizgileri, kapakları falan yapıldı. O yüzden de ayrıca bir gururluyumdur. Sait Faik okunmadan hem bir Türk okuru açısından söylüyorum. Hani burada milliyetçi davranalım. Hem de genel manada yani Sait Faik isteyen istediğini söylesin ama Türk öykücülüğünü inşa eden çok önemli karakterlerden. Dünya öykücülüğü açısından da bence anlattığı çok enteresan şeyler var. Gerçek şeyler de var. Ben Mahalle Kahvesi'ni seçtim. Tabii öykü kitaplarında içinde öyküler var ama Mahalle Kahvesi'nin bir takım önemi var bizim için. Bunu biraz mahalle ve sokakta büyüyen çocuk olduğumuz için seçtim ben.
Hı hı.
Açıkçası bir sonraki videoda Sait Faik ve Mahalle Kahvesi'ni konuşacağız. İş Bankası yayınlarından aldığımız, evet, 47.
İnşallah hocam. 48. bölüm, 47. bölümde özür dilerim.
Evet.
Yani bizim okuma serüvenimiz için çok önemli bir kişi gerçekten. Yani birçoğumuz eğer tabii hocaların dediyse ilkokulda, ortaokulda falan çok önerilmiştir. Ben mesela Sait Faik'i bu anlamda o zaman keşfettim.
Evet.
Çok önemli bir şey semaver.
Evet.
Hiç, yani unutamadığım şeylerden bir tanesidir hocam.
Çok.
O yüzden Mahalle Kahvesi'ni de yanlış hatırlamıyorsam Mahalle Kahvesi'ni de o zaman okumuştum.
Evet.
Çok güzel bir bölüm olacaktır 47 diye de ümit ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Olacağını da biliyorum.
Eyvallah.
Şimdiden merakla bekleyeceğiz diyelim hocam.
Umarım. Umarım.
Bu bölümün de sonuna gelelim o zaman. Gene bitirmeden artık ne yazık ki inşallah son hatırlatıcılarımızın olduğu dönemlerdir belki. Şeyimizi yapalım. Malum işte salgın, korona salgını.
Kendimize dikkat edin. Hasta olmayın, hasta etmeyin ve evde kalın.
Kendinize dikkat edin. Evet hocam.
Mecbur olmadıkça çıkmayın diyoruz. Şu aşılama süreçleri bitene kadar umarız tez zamanda da dostlara ve sokağa kavuşuruz.
Evet yani. İnşallah hocam yani maske, mesafe, temizliğe dikkat edelim.
Aynen.
Sağlıklı bir şekilde inşallah bu süreci artık sonuna doğru geldiğimiz gibi duruyor.
Umarım.
Atlatırız diye ümit ediyoruz.
Eyvallah.
Teşekkürler hocam tekrardan.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam. Esen kalsın bütün takipçilerimiz.
Sağ olun. Var olun.